Babasında oturuyor.
Anne.
Efendim.
Anne diye oraya uzaktan geldik biz.
Alperen.
Ne güzel.
Aferin oğluma.
Ne güzel ama çok koşmayın artık.
Hiç korkmaz benim oğlum.
Buradan su içtik.
Hadi biraz dinlenin oturun.
Aferin.
Hadi.
Tabii.
Şurada biraz daha alıver şu kabayı alıver.
Şu yemeklere bakalım bana.
Hadi gene gidiyoruz. Gene gidiyoruz.
Böyle oluyor biz de kestik.
Gene.
Vallahi böyle güzel falan
Bak Gülser.
Bu yıl keçi kestik değil mi Kaan?
Oradan.
Alperen.
Bu yıl değil lan, geçen sene.
Enes. Ne yapıyor oğlum abiler? Koşuyor bu da Dilara. Biraz koşuyor ya. He? Ey dedesi
Nerede dede?
Gel biz de gidelim peşlerinden.
Hani biliyor musun
Oğlum dede.
Ayakkabıyı.
Bilmem ki dede. Bizde hani deden düz gösteriyor ya.
Dede.
İsmail Enes dede nerede oğlum?
Ne dede?
Hani halan düz daha iki gün oldu. Halıyı gösteriyor herhalde biliyor.
Dede nerede dede?
Biliyor musun?
Kuyruğuna bak.
Arabası da varmış lan bunun. Bu.
Oğlum ha kuyruğu falan var. İnme gali inanırsan inan.
Neyin?
Kuyruğu falan var. Keçinin kuyruğu kısa olur ya.
Hmm.
Yani inan.
Oturun gölgede ne güzel gölge.
Ne oluyor?
Ateşe kim bakıyor?
Bırak onu.
Yanarsınız, dikkat edin. Ateşe dikkat edin babacığım.
Al deden de sür hadi. Deden sana. Ve ellerimizi
Hadi bakalım sacı ayarla sacı.
Tamam saç tamam ya, sen şey yap. Oldu mu?
Çekilin bakayım, çekilin yanında babacığım. Orada ateş var, yanarsınız. Babacığım dikkat et babacığım.
İyi çiftiniz mi? Hazırladınız mı? Aa şuradan aldı o domates var mı?
Ateşte ne yaptı?
Gülser bak bak.
Kemikliyle şeyi.
Aha bu.
Dede.
Hı, keser getir
Ya çok hazırlıksız gelmişsiniz ya. Bıçak eksik. Dur bakalım şimdi ileride daha yerken ne çıkacak ortaya.
Sen çok konuşuyorsun Kaan.
Arabada getir gelsin. Oğlum bir sürü adam.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Efendim söyle.
Polis arabası geçti.
Ya jandarma. Polis mi?
Hala jandarmadan
Ha burada polis var lan.
Polisin kıyafeti yok, ona inanamıyorum.
Yiğit. Hayır.
Gördük biz.
Yiğit.
Çok korkuyorum.
Aa polis bu Alperen'in babası. Biliyor musun?
Polisten korkulmuyormuş değil mi? Kork bir şey yapıyor mu?
Jandarmadan korkuyor.
Jandarma.
Korkutmayın. Niye korkutuyorsunuz?
Hayır. Anne diyor. Anne diyor oradan jandarma arabasını gerçekten gördük.
Tamam.
Sen gördün mü
Jandarma.
Ben hiç görmedim.
buradan geçerken?
Ben hiç bakmam oraya.
Ha,
Gerçekten gördük.
Gördük araba, arabaya bakan dedik.
Hakan'ın kardeşini, Hakan kardeşini dövmüşler.
Jandarma arabası hemen.
Hı.
O zaman götürmüşler jandarma.
Jandarma. Bir de bir şey.
Yiğit de kardeşini döverse hemen onu da götürecekler.
Babacım bak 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 yanarsın. Çekil onun yanından.
Ben kaçıyorum.
Neyse.
Ben
Öyle değil. Yine devam.
jandarma arabası.
Bunda ne var ki? Bu poşet var ya.
Jandarma yanından.
Ay ne kadar su var. Buna tamam.
Gördük gerçekten.
Tamam.
Gerçekten de gördüm. Neresi? Enes. Tamam ona sonra gideriz. Ha.
Yok mu?
Baban giydirmesin yani.
Aa şurayı ben de çok seviyorum anlatayım.
Hayır, on, ona, ondan uzak durun. O üzerinize devrilebilir.
Aa, bak baba baba kız bak şimdi şuna bir motora gidip duruyordum adam.
Hayır, motora gitmek yok. Enes. Evet, hadi Yiğit.
Baba baba. Yarışma söylüyor.
Hüseyin, bunun plakası filan nerede?
Bak. Testler mi yani?
Niye? Hayır hayır hayır. Ondan inin bakalım. Yiğit, ondan inin.
Anneye bak. Enes anneye bak.
Onu bırakın. O anahtarı nereden aldın? Ha, oraya koy. Bırak.
Enes nereden korktun?
Tamam, inin bakalım.
Enes. Elleme.
Bunlar da ya.
Bu çok ya.
Düşersiniz, düşer babacığım, bu üzerinize düşer.
Enes.
O biraz tehlike, evet, devrilebilir.
Hadi biraz ben kaçıyorum.
Hadi yakala Alperen'i Yiğit, koş. Alperen kaç.
Olsun kahverengi daha güzel işte.
Hadi biz de koşalım. Koş.
Kahverengi mi şey?
Hadi arkadan.
Tabii ya kremini. Kahverengi daha güzel gider saçlarımın altına.
Ne alsa gari.
Yok öyle ışıkta olmak var.
Ne alsa ne bileyim ben.
Işıkta mı öyle?
Adam falan bu dedi. Ben de bilmiyorum.
Işıkta Bilmem.
Başka da yok.
Patlıcanları.
Adam dün unutmuşum dedi.
Bir Misafirsin abi tam.
Ah.
Orada başka geldi. Bana dedi ki adam bunlar değil diyor.
Değil mi?
Adam diyor ki sonra ben zaten o zaman yazdıydım buraya diyor.
Ne siz kalanı oğlum?
Onlar olmaz dedim abi.
Onlar numarasını şeyini alıyorlar tabii
Yeah.
Ha, numarasını aldılar
canım.
Üşüdüler ha ben sanki öyle.
mı?
Geliyor. Çekilin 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 çekilin. Alperen de geldi.
Kahverengi de güzeldi.
Neye?
Kendi
Bunlar böyle tek tek ayrılacak mı?
Hadi yürü. Gel.
Siz bilirsiniz anne nasıl?
Sen yapıp duruyorsun ya bunları alıversin.
Be, be,
Aa, abla tek tek ayırma hemen ortaya da böl ikiye.
Ha, ortadan kes.
Bizi bekleyin.
Nasıl ortadan geliyor?
Şöyle ufak diyor ha yanına ha buradan kes ha boyan kaç diyor.
Böyle öyle de kesemez.
Abran içsen, abran hadi bak. Hadi bak var ya orada tas da var, hadi bak.
Bir tane de bölebilirsin ikiye.
Burada yok herhalde.
Var mı daha varsa getir abla baba var mı?
Yok galiba.
Bunlar
Hı-hı. Burayı şeylerini ayırdım.
Aa, bunun üstüne yoğurt mu? Ben bunun üstüne ne var? Arabaya koyarken düzgün koymadık ki onu. Yoğurt var desene.
Yağmur yürü bak şuraya bak. Alperen ne? Ne gitti Yiğit? He?
Dedenin bahçeye bir dolaşsana kuzen.
Dolaştım.
Nasıl
Dolaştın, neler dolaştın lan?
Evet, kamerayla dolaştım işte şöyle.
Bunlar
Hüseyin, burada tehlikeli bir şey var mı çocuklar için? Yani he? Börtü böcek, yılan mulan yok mu?
Nerede onlar?
Yok yok.
Baba, şu motora gidip.
Hayır, hayır. Hayır Enes, hayır. O tarafa değil. Bu tarafa gel.
Aa, bunlar ocak yanıyorsa vuru var abi.
Aa, aslan geliyor. Ardından Kayu geliyor.
Yanıyor yanıyor ocak tamam vurun bunları.
Kayu geliyor, Kayu. Bizim Kayu geliyor.
Nerede şey nerede?
Ulan da, da bizim Kayu'ya bak, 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 bak. Yoruldun mu Kayu?
Baba yine çıkmış.
Evet, gördüm.
Bizi de çekin. Bak bizi de çektin. Bak Enes. Enes. Bak. <laughs> Bizi de çekiyor baba. Kaçalım kaçalım hadi. Kaçalım. Hadi gidelim. Önce sen git.
Başka yok mu yemek?